Bugün havanın ya da psikolojimizin hiçbir önemi yok sayın yolcular. Uçuşumuza hoş geldiniz. Bana destek olmak isteyen kişiler lütfen kanalıma abone olsunlar. İyi uçuşlar. Olayın faili İbrahim tam dokuz kez şikayet edilmiş olmasına rağmen elini kolunu sallayarak aramızda gezindi ve bu şiddeti gerçekleştirdi. Samsun'da sokak ortasında öldürüsü şiddet gören kadın sosyal medyada dikkat uyandırdı. Sosyal medya nedir arkadaşlar? Sosyal medya çoğu zaman eğlence için vakit geçirdiğimiz bir alandır. Bunu biliyorsunuz. Nasıl oluyor da böylesine bir olay sosyal medyada yayılmadan önce yaptırım başlamıyor? Çok sevdiği kızının tehdidiyle böyle bir şey yaptığını savunan baba İbrahim, sözde baba, acaba kızının sokaklarda bu şekilde dövülüp darp edildiğini hayaline sığdırabiliyor mu? Bunu düşünmek bile istemiyorum gerçekten. Orada yerde yatan kadın sizce her gün dayak ya da şiddet gördüğünü önceden başkaları tarafından bilinmiyor muydu? Pekala orada yatan kişi sizin yakınınız ya da kendiniz olmadıktan sonra neden yeterince umurunuzda değil? Aslında sorun dövende değil, biliyor musunuz? Bu söz belki çok iddialı ama buna göz yumanlarda, yani ülkemizde. Ülkemiz derken halkımız ya birçok şeyden bahsediyorum. Eğitimsizlik, çözümün çoğunlukla şiddet ile olacağını düşünen kişiler yüzündendir. Ve en çok dediğim gibi ülkemizdedir o sorun. O şikayet dilekçesini alan polistedir. Üstüne düşmeyen memurdadır. Aile içinde böyle şeyler olur diyen kişidedir. Kocandır, döver de, sever de diyendedir. Ülkenin ahlak anlayışındadır, ahlak anlayışsızlığındadır. Sadece cinsiyeti erkek olan bir insan olarak kadın cinsiyetli insanların neden bir sözleşmeye ihtiyaç duyduğunu merak ediyorum. Kesinlikle yanlış anlamayın. Cinsiyetçilik yapmaya çalışmıyorum. Vurgulamak için böyle söylüyorum. Ve bahsettiğim şey İstanbul Sözleşmesi'dir. Nasıl olur da bir insanın kendini korumak için bir sözleşmeye ihtiyacı olur? Pekala bu sözleşmeyi onaylamayan, istemeyen kişiler hangi düşüncededir sizce? Başsavcılık talimatıyla fail yakalanarak gözaltına alındı. Hukuk gereğini yapacak, fail yaptığı yanına kalmayacak gibi haberler, söylemler, tweetler var. Sizce öncekiler gibi bunun yanına kar mı kalır? Yoksa buna artık göz yumulmayacak? Asıl acı olan da bu soruyu soruyor olmamız, biliyor musunuz? Yani hala bir suçlu cezasını çekecek mi diye merak etmemiz aslında ne kötü bir şey. Bu söylediklerim sadece fiziksel bir şiddetten bahsetmiyorum. Şiddetin tanımı videoyu izleyen herkesin bildiğini varsayarak anlatıyorum bunları. Artık biliyorsunuz ki medyanın gücü insanların bir şeylerden haberi olması için çok önemli bir platform. Bu yüzden medyayı düzgün kullanmak çok önemli. Evet sayın yolcular, bu konu hakkındaki düşüncelerinizi gerçekten merak ediyorum. Benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Ve bana destek olmak isteyen kişiler lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmasın. İyi yolculuklar.